Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Bus similatör oynuyoruz. Otobüs similatör Ultimate oynuyoruz. Giriş. Arkadaşlar kaç gündür bir video gelmiyormuş. Ondan için özür dilerim. Hep virüsle uğraşıyoruz. Ondan atamıyor. Ama videolar daha devam edecek. Hadi. Evet arkadaşlar, ismim. Arkadaşlar videoyu kapatıp video durdurup geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başla. Arkadaşlar bilgisayar oyunları çekemediğim için özür dilerim. Bilgisayar oyunları da çekeceğim yakında. PUBG'ler başlar. GTA 5'ler. GTA 5'i ben kurdum. <laughs> Seç Tekirdağ. Ondan seç. Simit. Bakalım. Simit kaç lira ya? Ankara Turizm. Satılan bilet 7 TL 8. Evet arkadaşlar, satılan bilet 20 TL oldu. Daha bakalım başlayacak mı? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar otobüs simülatörüne hep devam edeceğiz. PUBG'lere devam. Bu videoyu atabilirsem bu akşam. Evet, bu açısa oyun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu oyunun da bir şeyi çıktı. Online da çıktı arkadaşlar. Online da oynarım inşallah. Biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar kaç gündür neden video atamıyorum biliyor musun? İnternetin kotası doldu. Sınırsız benimki. Ya, benimkini yanlışlıkla kapatmışız, onda doldurmuş. Şeref. Pardon arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şimdi
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
ön kapıyı da açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar şu adam da bizim yardım edecek.
Devam. Hadi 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 binin. Arkadaşlar buradaki yolcular çarpmadan götüreceğim. Hadi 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 hadi. Onayla.
Rota oluşturuldu.
Bizim arkadaşım nasıl? Nasıl? Hakkı dayı. Evet arkadaşlar şimdi şuradan bir teyip açalım. Yok ya şunu. Arkadaşlar videoları mobizenden çekeceğim. Radyo. Bakalım çalıyor mu radyomuz? Kral Pop'u açayım, dur çalıyor mu? Son. Çalıyormuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğleneceğiz hep. Boş ver arkadaş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Sola dönün.
Oğlum hayırdır ya. Şöyle bir salak salak bir şey yapmayın.
Bilmeden karşılıklıdır her şey sandım.
Ha.
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti, nasıl
Tamam artık boku çıkmasın da kapat şunu. Allah Allah. Ne güzel gidiyor sessiz değil mi?
Düz devam edin.
Aslında da ya sana ne? Kalitesiz değil ha. Aha in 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 in. İndireyim dayı. Bizim arabaya kalitesiz diyor. Bazılarında arkadaşlar susabiliyorum. Susacağım arkadaşlar. Sana ne? İnternet olsa ne olur? Ben sana internet vermek zorunda değilim. Ben sana internet açmak da zorunda değilim. Tek ikram vardır. Bak. Arkadaşlar şu kornanın sesine bakın. Aynı sütçü gibi değil mi? Allah aşkına.
Arkadaşlar artık videolara da başlıyorum. Yeter artık ya. Yeter. Döneceğiz. Dönelim artık. Araba geliyor mu? Yok. Hayır. Arkadaş bu aslında Konya'ya da gidilir.
Sağ
Suyu dağıtmayacak mısınız? İkram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bak yolcular memnun, ne oldu?
Koltuklarınızı duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Aha, klima.
Afiyet olsun.
Dağıtacağız. Başkan dağıttın mı? Dağıttı. Arkadaş şu turu geçersem iyidir. Ecelaf. Şöyle geç. Aha polis. Polis kontrol noktasına yakalandık. Ne yapacağız şimdi? Ceza kesmesin bize. Arkadaşlar bu dolaydan özür dilerim. Koronavirüs de başımıza bela oldu. Tamam. Ben ne diyordum arkadaşlar, bu başımıza koronavirüse de bela oldu. Bela oldu. Bu koronavirüsle başımız yanacak. Herkes ölüyor ya. Dayıcım biraz da. Arkadaşlar bu otobüs oyunu da çok zormuş be. Yükleme. Arkadaş bu oyun kaçıncı gigabyte? 67 lira mı gitti? Allah. Allah. 67 lira gitti. Arkadaşlar o parayla ben bir otobüs alırım ya. Geç geç geberes ya. Gördüğünüz gibi.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar ben şurada bir şey dolduracağım. Mazot dolduracağım. Bir şey olmaz. Ondan sonra otobüsümü de yıkattırırım. Şaka, yıkattırma. Ne yıkattırmaz. Mazotu gördüğünüz gibi doluyor. Arkadaşlar şu reklamlardan için özür dilerim. Bu reklamlar tam bir salak ya. Tamam. Boş ver, yıkattırmasam da olur. Ya şu korna sesi çok bok geliyor, baksana. Arkadaşlar yakında otobüs simülatörde şeyde otobüs de alabilirim. Param biriktirip. Belki hile de kurabilirim. Hile de kurarım inşallah. Aynalar hep pislenmiş ya. Mola vereceğiz arkadaşlar. Şu aynayı da açak da gözümüz görsün. Aa, tıklamıyor. Şurada arkadaşlar mola vereceğiz. Molayı nereden vereceğiz? Heh. Sen ne yapıyorsun? Kocaman otobüs almışsın. Arkadaşlar benim otobüsüm büyük mü küçük mü? Yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar benim otobüsüm büyük mü büyük küçük mü yorumlarda yazın. Şimdi şöyle mola arkadaş.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Arkadaşlar benim otobüsüm küçük mü ya? Ben oradaki otobüsü değiştiririm ya. Hiçbir sorun yok. Hadi ya.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar özür dilerim oradan mesaj geldiği için. Hadi. Şurada dursun bir. Şaka çarpmadık. Arkadaşlar özür dilerim. Hızlı kullanacağım. Bu videoda çok susabilirim. Susabilirim. Arkadaşlar benim bir şeyim var. Oyuncu laptopum var arkadaşlar, Monster. Sahibinden.com'dan aldım. Ona şey taktırdım. i9 işlemci. O bilgisayar oyunlarına daha devam edeceğiz. PC oyunlarına devam edeceğiz. GTA 5 bu oynayacağım arkadaşlar var ya. GTA 5 oyununa devam edeceğiz arkadaşlar. Kaç kesildi? Bedava. Hadi bas bas bas. Otobüs biraz yavaş. Gevzek olabilir arkadaşlar. Pardon. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. İnşallah. Ne bu?
Sağdan çıkın.
Ha. Ben arkadaşlar ben de polis kontrol yapılacak.
Kaptan kapıyı örteyim mi? Ört. Kapıyı ört. Hadi ya. Oo. Ya benim kornam bok gibi ya. Otobüs gitti. <laughs> Hadi sen de. Seninle mi uğraş? Haydi görüşürüz.
Düz devam edin.
Ne oldu? Görüşürüz. Arkadaşlar son durağımıza geldik.
Sola dönün.
Aa! Pardon. Şu dönmüyor bazılarını. Oh.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Yes be. Sonunda be.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Allah'ım ya. Arkadaşlar geliyorum.